Seda, baban geldi.
Evet.
Sen üç yaşındayken bekliyordun. Ee, bugün otuz beş yaşında mısın?
Sağ ol.
otuz altı yaşındasın. otuz üç yıl sonra geldi.
Evet.
Görmeye hazır mısın?
Hazırım, bekliyorum.
O yedi Ekim sabahında Seda bırakılırken baba neredeydi? O sonra evladının peşine düştü mü? Bunca yıl neden herkes sessiz böyle bir karanlığa gömüldü? Tabii ki tüm soruların cevabını alacağız ama Seda öğretmen ilk kez babasını canlı yayında görecek. Buyursunlar.
Önce senin ellerini öperim.
Sağ ol.
Gözlerinden öperim.
Sağ ol. Ben de senin gözlerinden öperim.
Cenab-ı Allah senin mekanını inşallah öbür dünyada, bu dünyada cennet yapacak. Cennet.
Amin. İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Yavrumsuz ben cennete de girmem.
Ben, ben sen.
Yavrum girerse girer.
Evet. Yavrum ben otuz beş senedir ömür denen bu yolda seni aradım. Beni kimse yargısız infaz yapmasın. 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 Seni aramakla geçti benim ömrüm. Ömrüm bitti. Ben seni bilmiyordum. Ben dediler yok. Ben seni elli beş sefer geldim. Bulamadım. Yavrum. Ben çocuklarımı, yavrularımı unutmadım. Bunu böyle bil yavrum. Sedam benim.
Oturayım biraz.
İyi misiniz?
Annem, canım.
Efendim.
Cenab-ı Allah inşallah mekanını cennet eyler seni. Çok memnun oldum.
Amin. Amin.
Şimdi biraz şeyim de söylesem boş. Boş değil. Çok memnun oldum. Senin ellerinden gözlerinden öperim.
Hı hı.
Allah ömür denen bu yolda yolunu açık etsin. Sen yürekli bir insansın.
Cümle.
Sen Cenab-ı Allah'ın sevdiği kullarından birisin.
İnşallah.
Yavrum sen de aynısın. Cenab-ı Allah sen sevdiğin bir kul olmasaydı yaşamazdın. Yaşamazdın, karşılaşmazdık. Beni bütün tanıyanlar bu yaşıma kadar bilir ki ben sizi hep aradım. Buradaydım ben, beş sefer geldim, yok. Bana annesinde falan dediler. O nedenle gitme dediler. O dediler çocuk o zaman küçüktün sen. <clears throat> Böylelikle kalktı. Kaldı ben. Tekrar buraya geldim. Ablam memlekette annemin yanındaydı. Babaannesinin yanındaydı. Oradan kız kardeşimin yanına geldi. Ben Merter'deydim, burada çalışıyordum. Uzun hikayeler evlat, yavrum. Kurban oldu. Şimdi beni kimse yargısız infaz yapmasın inşallah. Enine boyuna. Demek ki babam beni aramadı yavrum. Bir suçum varsa beni affedemez. Ben hep aradım seni. İnan aradım. Ömür denen bu yolda mahvolmuş. Allah. Bilirler. Beni seven insanlar bilir. Hep aradım evlat. Özellikle de sana çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Rica, rica ederim.
Gözlerinden öpüyorum.
Sağ ol. Ben de sizden sevdim yani. Bana bir evlat verdiniz Allah'a.
İnşallah, inşallah Cenab-ı Allah bugünkü güne nasip etti bizi karşılaşmayı.
İnşallah. Anneniz babanız yok mu?
Yok, bir annem var yaşlı.
Var mı?
Bir annem var yaşlı. He, var.
Kaç yaşlarında?
seksen beş doksana yaklaşıktım.
Hmm. Maşallah.
seksen beş filan. Baba, baba yok. Baba iki yaşındaydı, ben kaybettim. Hep aradım sizi. Hep. Bazen günlerim gecem olmuş, gündüzlerim gecem olmuş. Ne diyeyim evlat, söyleyecek bir şey bulamıyorum. Biraz da rahatsızlandım acaba. Seni gördüm evet. Çok sevindim. Gerisi önemli değil. Ölmeden seni bir gördüm ya. O bana yetti, yetti. Hep seni aramışım. Sen aramışım yavrum. Sedam ben. Sedam.
Peki bu süreçte ablam neredeydi?
Selam benim. Seher'im yavrum memleketteydi. Ben bıraktım. Bir sene benimle beraber kaldıktan sonra bunu anneme bıraktım. Orada düzeni iyiydi. Orada okula verdim bunu.
Siz bu dönemde neredeydiniz peki?
Okul. Ben buradaydım. Merter'de çalışıyordum. İstanbul'dayım. Ben hep İstanbul'da.
Hı.
Merter'deydim. Onu oraya bıraktım. Dedim orada okula yazdırdım. Okula gidiyordu o zaman. İlkokula gidiyordu daha o zaman. Seher'im o zaman ilkokula gidiyordu. <clears throat> Oradan kız kardeşimin yanına geldi buraya. Kartal'daydı onlar, Yakacık'ta. Okula falan başladı burada. Annem yaşlı olduğu için. Burada değil, burayı münasip gördük. Bir ara ondan sonra annesi gelmiş çocuğu buradan götürmüş. Çocuğu beş ay sonra bulamadık. Hayli bir zaman sonra, beş altı ay sonra buldum ben. Çocuğun psikoloji bulduk. Çocuk geldi kız kardeşimin yanına. Çocuğun psikoloji falan hep bozulmuştu.
Neden?
Ondan sonra dengesi bozuldu çocuğun.
Niye bozulmuş?
Ne bileyim baskı falan mı yaptı, ne yaptı acaba? Bu çocuğu götürmüş, çocuğun biraz şeydi. Tekrar gerisine geri geldi. Bir beş altı ay kaldı. Ben aradım bulamadım. Mümkünatı yoktu ki ben vermem. Allah peygamberim şahit olsun ki vermem ben. Koşulları ne olursa olsun evlat ben size atmam. Ben şimdi daha da beni tanıyacaksın babanı. Bu kainat bana vız gelir, yiyecekmiş, içecekmiş, koşullarımış, onlar önemli değil. Ben sizi bulamadım, bulamadım. Size bakamayacak bir baba değilim ben. Ben değişik bir insanım yavrum, bir tek yavrum. Benim sana karşı deme ki beni aramadı. Ben değişik bir babayım, sen hep yüreğimde yaşadın ki. Hep yüreğimde yaşadın be yavrum.
Bu ismini bile değiştirmedi. Beni ararlarsa dedi, anne benim ismim Seda. Değiştirmeyin, başka isim vermeyin bana dedi. İsmimden bulurlar beni dedi. Çocuğum ismini bile değiştirmedi.
Çocuğu şimdi oraya bırakmış, kimliğini bırakmamış Seda'mın. Yazı yazmış bildiğime göre. Ben daha yeni mevzuyu öğrendim. İnanın yeni öğrendim bak.
Nasıl yeni öğrendiniz?
Ben yani ben senin ben <clears throat> Senin yurdunun kapısına oraya bıraktığını ben sonradan öğrendim. Bana dediler ki filan yerde güzel bir yerde dediler. Onun dediler geleceği iyi olacak falan dediler. Ben o nedenle hep engelledi benim benim sülalem, benim ecdadım.
Nerede dediler?
Annesinde falan dediler. Beni engellediler, hep isyan ettim. Her tarafta sizi aradım. Seni aradım evlat. Seni aradım. O dediler iyi bir yerde dediler. Sesini çıkarma dediler. Mahvoldum. Mahv. Aradım, hep aradım evlat.
Ne zaman öğrendiniz?
Annesinde.
Verilir verilmez mi, sonradan mı?
Ha, Esra kardeşim öncelikle
Yani hoş geldiniz.
hoş bulduk ablam, kardeşim.
Bu arada rahatsızlığınız varmış. Rahatsızlık sebebiyle de e, baba Osman Bey böyle geçmiş olsun.
Sağ ol ablam, kardeşim Esra Hanım. Öncelikle de yayınla Cenab-ı Allah yolunu açık etsin Esra ablam. Esra Hanım, kardeşim. Cennetin kapısını açtım. otuz beş denen ömür yolda ben yavrumu arıyorum. Buna ister kainat inansın, ister inanmasın. Cenab-ı Allah biliyor orasını. Peygamberimiz Muhammed Mustafa biliyor. Gecelerim gündüzüm, gündüzlerim gecem olmuş. Burada oturuyorum ben, Avcılar'da oturuyorum. yirmi beş senedir oradayım şu anda. İstanbul içindeydim daha önce. İstanbul'da çalışıyorum. Çocukluk yıllarım benim İstanbul'da geçti orada.
Osman Bey,
Efendim.
e, amcayı da alalım stüdyoya lütfen. Kızınız Seda annenizin yanında kalıyor. Seher de sizin annenizin yanında kalıyor
Geçebilir miyim? Bir zahmet.
Seda,
değil mi?
Evet.
benim şeydi, baksana.
Seher ve Seda Tokat Turhal'da.
Evet. Evet.
Karınız sizi niye terk etti?
Şimdi karım beni terk etmesi,
Yani çocukları niye terk etti? Sizin alkolik olduğunuzu, şiddet gösterdiğinizi iddia etmişti.
kardeşim, ablam, yargısız demin de söyledim ki yargısız infaz yapılmasın.
Heh, oldu.
Şimdi ben, benim alkolik olduğumu ben çocuklarıma biz biz severek evlendik onunla. Ben çocuklarıma taş taşırım sırtımda, yine bakarım. Ona da çocuklarıma da.
Hı hı.
Bunu böyle diyenlere inanmasınlar, karşıma da çıksın. Buradayız, açık yayındayız. Türkiye'nin huzurundayız. Öyle bir şey olamaz. Ben hani gençlik yıllarımda, düğünde, seyranda veya hani yaşımız gel, ya içmiyorum ben.
O zaman çok daha gençtiniz.
Bırak. Evet.
Anne gidince siz çocuklarla mı kaldınız?
Anne.
Çocukların annesi Hatice Hanım sizi terk edince çocukları da size bırakıyor.
Evet.
Siz de piyasada yoksunuz. Seda ve Seher kimin yanında kalıyordu Tokat'ta?
O zaman kız kardeşim bekar, annemle birlikte kalıyordu. Bekardı o zaman, evlenmemişti Ayşe.
Ayşe. Hala.
Ayşe dedim ki ben dedim gidiyorum dedim işe dedim. Çalışmaya gidiyorum dedim. Onlar bakıyordu. Sonradan Ayşe kardeşimle annem vardı.
Ama o zaman İstanbul'daymış, evli olduğunu falan söylediler. Sen Seda'nın verildiğini hemen öğrendin mi, yıllar sonra mı öğrendin?
Öğrenmedim. Hemen öğrenir miyim? Ben hep aradım. O mesela
Ama gidip Hatice'nin kapısına dayanırdım ben çocuğumu göremiyorum diye. Seda'yı annesine bıraktık dedilerse Hatice ben çocuklarımı göremiyorum diye o kapıya dayanırdın.
o kapıya dayanmam. Ben çocuklarımın huzurlu olmasını, yanlış o yanlış yetişmemesi için ancak dayanırsam dayanırım.
Yani Seher sizde miydi?
Evet.
Seda da annesinde mi diye biliyordun?
Yok, Seda da bizdeydi. Seda da annemin yanındaydı. Seher de. İkisi bunlar bir sene birlikteydiler böyle.
Onu anladım. Ama sonra Seda'yı senin kardeşin alıyor senin yanında.
Oynardılar evin yanında. Tamam, ondan sonra getiriyorlar. Ben getiriyor buraya. Benim kardeşim oraya bıraktıktan sonra bana dediler ki o Emine'lerde süt çocuğu dediler, süt emiyor dediler. Ona dediler dokunma dediler. Sen dediler bak işine gücüne git dediler. Ben o denede ortalık kaldı.
Hoş geldiniz.
Heh.
Ee, amca
Hoş bulduk Esra Hanım.
Öyle oldu ablam, kardeşim
Zeki,
İyi akşamlar efendim.
Esra Hanım.
Seda'yı veren kişi benim e, demiştiniz siz.
Evet. Evet.
O günü bir anlatır mısınız? Tokat Turhal'dan Seda ile beraber İstanbul'a geliyorsunuz.
Evet. Evet geldim.
Burada İstanbul'da kız kardeşiniz Ayşe'niz, Ayşe yaşıyormuş.
Evet.
Ve onun evine geliyorsunuz. Ayşe o dönem evli mi?
Ayşe'nin evine Ayşe'nin evine Ayşe'nin evine gelmedim.
Yok, bekardı o zaman.
Kimin evine geldiniz?
Ben Tokat Turhal'dan bindim. Çocuk da yanımda, aldım geldim.
Hı hı.
Çocuk yurduna çocuk
Şirin evlere gelmiş sosyal hizmetlere.
Hı.
çocuk yurduna götürdüm. Ben yüz elli iki yüz metre gittim.
Direkt çocuk...
Adını soyadını yazdım. Ben üç beş saat oraya dolaştım.
Zeki Bey dün şöyle bir şey söylediniz.
Ben bilmiyorum yavrum.
Ben önce Tokat'tan, Osman abi bir saniye.
Ben seni bırakır mıyım ya? Bunların bu kadar mı?
Tokat'tan önce İstanbul'a geldim. Burada benim kardeşim vardı, onun evinde kaldım o gece. Sabah kalktım, sabah saatinde gittim, çocuğu e, yurdun bahçesine bıraktım dediniz.
Evet.
Şimdi sakın beni yanlış anlamayın.
Evet Esra Hanım.
Sizin bu kararı verebilecek kadar e, iradeli değil de hani plan ve akıllı olabileceğinizi düşünmüyorum şu açıdan.
Sen iyi misin ya?
Evet.
Bugünkü açıklamalarınız da değiştiği için. Ee, ailedeki en zayıf halka siz olduğunuz için sanırım bu görevi size vermişler.
Şimdi dünden devam edelim. Sen Tokat'tan bu çocukla İstanbul'a geldiğinde Ayşe'nin evinde kalıyordun.
Ayşe'nin evinde kalmadım efendim.
Kimin evinde kaldın?
Kendi evi.
Ben sabah otobüse bindiğim zaman sabah buraya geliyor zaten. sekizde dokuzda normalde.
Ama telefonda Ayşe Hanım dedi ki ben o gün çocuğu yıkadım, saçlarını taradım.
Hayır, hayır avukat hanım şöyle, o annemin yanındakini anlattı ee, Seda Hanım'a da.
Hayır, verilmeden önceki günü anlattı.
Annemin yan, yo, annemin yanındayken söylediklerini söylüyorum ben.
Peki siz anlatın o gün Tokat'tan bindiniz.
Evet. Tokat'tan bindik, saat sekiz dokuzda buraya indim. Çocuk Eskile yurduna gittim. Gittim, ben yüz elli, iki yüz, üç yüz metre bahçeye doğru gittim parka. Şimdi biraz bekledim yani. Biraz bekledim fakat şey yapamadım. Oradan adını soyadını yazdım, bıraktım.
Peçeteye.
He.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.